Hoş geldiniz. Bugün masamızda muhtemelen sizin de haftada en az bir kez kapısından girdiğiniz bir markanın, Migros'un kaynakları var.
Evet, hepimizin hayatının bir parçası olan bir dev.
Kesinlikle. Elimizde şirketin 70 yıllık tarihini anlatan kapsamlı bir inceleme ve 2025'in ikinci çeyreğine ait oldukça detaylı bir finansal analiz bulunuyor. Açıkçası bu kaynakları incelerken beni en çok şaşırtan şey, her gün gördüğümüz o turuncu tabelanın arkasında bambaşka bir dünyanın yatıyor olmasıydı.
Hı hı.
Amacımız da tam olarak bu. Bir süpermarket zincirinden çok daha fazlası olan bu yapının motor kapağını açıp içinde neler döndüğünü birlikte anlamak.
Bu çok doğru bir başlangıç noktası çünkü bu analiz sadece bir market zincirini değil.
Değil, evet.
Aynı zamanda teknolojiye, finansa ve hatta enerji sektörüne uzanan kendi içinde yaşayan bir ekosistemi inceliyor. Özellikle kaynaklarda altı çizilen bir konu var ki bence bugünkü sohbetimizin de anahtarı olacak.
Nedir o?
Yüksek enflasyon ortamı. Bu durumun şirketin finansal tablolarını nasıl adeta bir sihirbaz gibi değiştirdiğini anlamak, Migros'un gerçek performansını görmek açısından çok kritik. Yani verilerin bize anlattığı hikaye ilk bakışta görünenin çok ötesinde.
O zaman hiç vakit kaybetmeden bu 70 yıllık hikayenin en başına gidelim. Migros'un kuruluş hikayesi bile aslında bugünkü DNA'sına dair ipuçları veriyor.
Evet, 1954'e gidiyoruz.
1954'te İsviçre Migros Kooperatifler Birliği ve İstanbul Belediyesi'nin ortak girişimiyle başlıyor. Yani en başından beri bir kamu özel sektör işbirliği var.
Ve İsviçre'den gelen bir know-how, bir bilgi birikimi söz konusu.
Aynen. Ama asıl sıçrama kaynaklara göre 1975'te Koç topluluğunun çoğunluk hisselerini almasıyla yaşanıyor.
Evet, Koç dönemi şirketin ulusal bir deve dönüşmesinin başlangıcı. Ama benim için asıl dikkat çekici olan şirketin ne kadar erken bir dönemde geleceği okumaya başladığı.
Neyi kastediyorsun?
Kaynaklarda 1997 yılına ait bir bilgi var. Türkiye'de bir ilk olan online operasyon sanal marketi hayata geçiriyorlar.
1997 mi?
Evet, 90'lı yılların sonunda internetin henüz evlere yeni yeni girdiği bir dönemde online market alışverişini düşünmek,
İnanılmaz bir vizyon.
bu, bugünkü dijital hakimiyetlerinin temellerinin ne kadar sağlam ve eskiye dayandığının en net kanıtı bence.
Gerçekten öyle. Sonraki büyük dönüm noktası 2015'te Anadolu grubunun ana hissedarlardan biri olmasıyla yaşanıyor ve bugünkü yapı şekilleniyor.
Hı hı.
Ama kaynaklara baktığımda asıl patlama olarak nitelendirebileceğimiz dönem son 5-6 yıl, yani 2019-2024 arası.
Sanki bambaşka bir şirkete dönüşmüşler.
Tam bir dönüşüm hikayesi.
Migros Hemen ile dakikalar içinde teslimat, MoneyPay adıyla kendi fintech şirketi, Migros Yemek ile yemek siparişi, Mion ile kozmetik mağazacılığı
Hatta Migen Enerji ile elektrikli araç şarj istasyonları. Liste uzayıp gidiyor gerçekten.
ve bu dönüşümün meyvelerini de toplamaya başlamışlar anladığım kadarıyla. Bu sadece içeride fark edilen bir durum değil.
Kesinlikle değil. Kaynaklarda altı çizilen önemli bir başarı var. 2024 yılında Avrupa'nın en saygın perakende yayınlarından biri olan ESM tarafından Avrupa'nın en güçlü perakende markası seçiliyor.
Vay.
Ve en yüksek not olan AA Plus'ı alıyor. Bu laf olsun diye verilmiş bir ödül değil.
Tabii ki.
Bu, şirketin marka değerinin, operasyonel gücünün ve yenilikçi adımlarının uluslararası arenada tescillenmesi demek. Yani Avrupa'daki dev rakiplerinin önünde bir numaraya oturuyor.
Peki bu gücün, bu operasyonel başarının sırrı ne? Kaynakları okurken benim anladığım sırrın sadece market olmamakta yattı. Zaten kaynaklarda da sıkça karşımıza çıkan bir tanım var. Çok kanallı ve çok formatlı iş modeli. Bütün sır burada yatıyor gibi geldi bana.
Tam olarak öyle. Tek bir mağaza tipine veya tek bir müşteri segmentine sıkışıp kalmıyorlar.
Evet.
Pazarın her noktasına dokunabilen, farklı ihtiyaçlara farklı çözümler sunan bir yapı kurmuşlar. Bu adeta bir balık ağı gibi.
Güzel benzetme.
Pazarın neresinde bir müşteri ihtiyacı varsa o ihtiyacı karşılayacak bir formatları mutlaka var. Böylece pastanın tamamından pay almaya çalışıyorlar.
Bunu biraz daha somutlaştıralım çünkü günlük hayatta hepimiz bu formatlarla karşılaşıyoruz.
Tabii.
Mesela ben hafta sonu büyük alışveriş için genelde gıdadan elektroniğe her şeyi bulabildiğim o dev 5M formatını tercih ediyorum.
Hı, hipermarket.
Ama iş çıkışı akşam yemeği için hızlıca bir şeyler kapmam gerektiğinde mahalledeki Migros Jet hayat kurtarıyor. Bu deneyimi sanırım çoğu dinleyicimiz yaşıyordur.
Bu harika bir örnek. Sizin bu kişisel deneyiminiz stratejinin ta kendisi aslında.
Öyle mi?
Tabii, herkesin bildiği 81 ildeki klasik M, MM, MM Migros'ların yanı sıra sizin gibi hızlı ve pratik çözüme ihtiyacı olanlar için Migros Jet var.
Evet. Daha gurme ürünler, ithal peynirler veya özel bir şarap arayan, kaliteye odaklanan kitle için Macro Center devreye giriyor.
Doğru, Macro Center da var. Son yıllarda açılan sadece güzellik ve kişisel bakıma odaklanan yeni nesil mağazaları Mion var. Ve tabii bir de işin toptan tarafı var. Oteller, restoranlar için Migros Toptan.
Bu çeşitlilik pazarda neredeyse hiç boşluk bırakmamalarını sağlıyor.
Kesinlikle.
Ve bu devasa fiziksel güç online kanallarla birleşince ortaya durdurulması zor bir yapı çıkıyor. Kaynaklardaki verilere baktığımda ağzım açık kaldı.
O rakamlar inanılmaz, evet.
2024 sonu itibariyle online satışların tütün ve alkol hariç toplam cironun %18,5'una ulaştığı belirtiliyor. Bu inanılmaz bir oran.
Hatta kaynaklarda daha da güncel bir veri var. 2025'in ilk yarısında bu oran %20,7'ye fırlamış.
%20'yi geçmiş yani.
Geçmiş. Yani şu an sattıkları neredeyse her 5 üründen biri internet üzerinden, Migros Sanal Market veya Migros Hemen gibi kanallardan geliyor.
Peki bunun pazardaki yansıması nasıl olmuş?
Bu entegrasyonun pazardaki etkisini de Nielsen verilerinde görüyoruz. Bu strateji sayesinde 2025'in ilk yarısında toplam pazardaki paylarını %10,2'ye yükseltmişler.
%10,2.
Türkiye gibi rekabetin inanılmaz yoğun olduğu, yerel zincirlerin ve indirim marketlerinin cirit attığı bir sektörde pazar payını bu seviyeye çıkarmak çok ciddi bir başarı.
İşte şimdi sanırım işin en ilginçleştiği yere geliyoruz.
Nereye?
Çünkü Migros artık sadece raftan ürün alıp sattığımız bir yer değil. Kaynaklar şirketin geleceğini şekillendiren bir dizi stratejik iştirak olduğunu gösteriyor. Adeta bir perakende şirketi gibi değil de bir teknoloji şirketi gibi davrandıklarını görüyorum. Bu doğru bir tespit mi?
Kesinlikle doğru bir tespit. Bu iştiraklar şirketin ana faaliyetlerini, yani marketçiliği desteklerken bir anlamda tamamen yeni ve potansiyeli çok yüksek gelir kapıları açıyor.
Birer gelecek yatırımı gibi yani.
Aynen öyle. Mesela MoneyPay'i ele alalım. Bu kendi finansal teknoloji yani fintech şirketleri.
Evet.
Buradaki amaç sadece bir ödeme aracı sunmak değil. Amaç, müşteriyi kendi ödeme sistemiyle ekosisteminin içine kilitlemek.
Ha, anladım.
Alışveriş verilerini daha etkin kullanmak ve sadakati en üst düzeye çıkarmak. Yani benim uygulamamla öde, ekstra puan kazan diyerek sizi dışarıdaki bankacılık sisteminden kendi sistemine çekmeye çalışıyor.
Çok mantıklı. Bir diğeri de Mida. Bu bir perakende medya şirketi. Açıkçası bu beni çok şaşırttı.
O da çok ilginç bir alan.
Yani Migros elindeki o devasa alışveriş verisini, yani kimin ne zaman ne aldığını, hangi marka makarnayı tercih ettiğini bilerek markalara hedefli reklam alanları satıyor.
Tam olarak bu. Kısacası bizim alışveriş alışkanlıklarımızdan elde ettiği veriden para kazanıyor.
Resmen veriyi metalaştırmışlar.
Aynen öyle ve bu küresel perakende sektöründe bir çok büyüyen bir trend. Google veya Facebook nasıl sizin internetteki davranış verilerinizle reklam satıyorsa,
Migros taraftaki davranışlarımızla satıyor.
aynen.
Geleceğe yönelik en net adımlarından biri de Migen Enerji. Elektrikli araç şarj hizmetleri sunuyorlar.
Bu da çok stratejik.
Hem de nasıl? Türkiye'de elektrikli araç pazarı daha yeni yeni büyürken bu alana girmeleri çok akıllıca. Yarın öbür gün elektrikli aracınızla bir Migros mağazasına gittiğinizde...
Alışveriş yaparken araba şarj olacak.
Tam olarak bu. Bu fikir, şirketin mağazalarını birer enerji ve hizmet merkezine dönüştürme potansiyelini gösteriyor.
Bir de Gurmepek var. O da paketli hazır yemek üreticisi. Bu da sanırım değişen yaşam tarzlarına.
Aynen. Yemek yapmaya vaktim yok, pratik bir çözüm arıyorum diyen bizlere yönelik bir hamle.
Doğru.
Şehir hayatının hızına, yalnız yaşayanların veya çalışan çiftlerin ihtiyaçlarına yönelik çok akıllıca. Gördüğünüz gibi bu dört iştirak de tesadüfen seçilmiş değil.
Hepsinin bir mantığı var.
Her biri finans, medya, enerji ve gıda teknolojileri gibi geleceğin büyüme alanlarına atılmış birer çapa aslında.
Peki tüm bu stratejiler, bu yeni girişimler, bu devasa operasyon rakamlara nasıl yansıyor? Elimizdeki 2025'in ikinci çeyrek finansal analizine baktığımda dürüst olmak gerekirse biraz kafam karıştı.
Neresi karıştırdı?
Özellikle de bu TMS 29 yani yüksek enflasyon muhasebesi diye bir konu var. Rakamlar bir artıyor, bir azalıyor. Tam olarak ne oluyor burada?
Bu kafa karışıklığı çok doğal çünkü enflasyon muhasebesi finansal tabloları okumayı biraz zorlaştırıyor.
Evet.
En basit anlatımıyla TMS 29'un amacı, şirketin finansal tablolarını enflasyonun yarattığı yanıltıcı etkilerden arındırıp reel yani gerçek değerlerle göstermektir.
Tamam, anladım.
Ama bu arındırma işlemi ilk bakışta birbiriyle çelişkili gibi görünen sonuçlar doğurabiliyor. Mesela 2025'in ilk yarısı için elimizdeki verilere bakalım. FAVÖK.
Yani operasyonel kar.
Evet, şirketin ana faaliyetlerinden elde ettiği kar, eğer enflasyon muhasebesi olmasaydı 13,4 milyar TL olacaktı. Ancak TMS 29 uygulandığında bu rakam 8,9 milyar TL'ye düşüyor.
Bir dakika, neden böyle ciddi bir düşüş var? Kar nereye gidiyor?
Kar bir yere gitmiyor aslında. Şöyle düşünün, enflasyon muhasebesi, sattığınız ürünlerin maliyetini veya sahip olduğunuz binaların yıpranma payını geçmişteki düşük fiyatlarla değil, bugünün şişirilmiş fiyatlarıyla hesaplamanızı söylüyor.
Ha, giderler artıyor yani kağıt üzerinde.
Aynen. Giderleriniz kağıt üzerinde daha yüksek göründüğü için de operasyonel karınız doğal olarak daha düşük çıkıyor. Ama asıl ilginç ve kafa karıştırıcı olan kısım net kârda yaşanıyor.
Orada ne oluyor?
Enflasyon muhasebesi olmadan 728 milyon TL olan net kâr, TMS 29 uygulandığında birdenbire 1,47 milyar TL'ye fırlıyor.
İşte burası benim aklıma yatmıyor.
Bir şirketin ana faaliyetlerinden elde ettiği kar düşerken, en alttaki net karı nasıl iki katından fazlasına çıkabilir?
Bu bir tür muhasebe sihirbazlığı gibi bir şey mi?
Aynen öyle sordum kendime.
Sihirbazlık doğru kelime olabilir. Sebebi net parasal kazanç adı verilen bir kalem. Migros 2025'in ilk yarısında bu kalemden tam 10,8 milyar TL'lik bir kazanç kaydetmiş.
O nasıl bir kazanç?
Basit bir örnekle anlatayım. Diyelim ki sizin bankada 100 liranız var ama arkadaşınıza da 1000 lira borcunuz var. Yüksek enflasyon yaşandı, paranın değeri eridi.
Tamam.
Yıl sonunda sizin 100 liranızın alım gücü düştü, reel olarak kaybettiniz. Ama arkadaşınıza olan 1000 lira borcunuzun da reel değeri düştü. Yani borcunuz eridiği için reel olarak kazandınız.
Ha, borcun erimesi kar yazdırıyor.
Tam olarak bu. Migros'un durumu da bu. Tedarikçilerine olan borçları gibi parasal yükümlülükleri kasasındaki para gibi varlıklarından çok daha fazla. Yüksek enflasyon ortamında bu borçların reel değeri eriyor ve bu da şirket için kağıt üzerinde devasa bir kazanç yaratıyor. İşte bu muhasebesel kazanç net kârı alıp uçuruyor.
Çok daha net anlaşıldı şimdi. O zaman sizin için çıkarılması gereken en önemli ders şu: Migros'un net kar rakamını gördüğünüzde bunun büyük bir kısmının operasyonel başarıdan değil, enflasyonist ortamın yarattığı bu muhasebe etkisinden kaynaklandığını bilmelisiniz.
Değil, evet.
Şirketin gerçek operasyonel performansını anlamak için başka bir şeye bakmak lazım.
Kesinlikle. Mesela 2025'in ilk yarısında elde ettikleri %7'lik reel, yani enflasyondan arındırılmış satış büyümesi gibi metriklere bakmak çok daha sağlıklı bir resim veriyor.
Asıl başarı orada yani.
Kesinlikle. Ana hikaye bu. Migros, yüksek enflasyona ve tüketicinin alım gücündeki düşüşe rağmen satış hacmini reel olarak arttırmayı başarmış. Finansal tablolardaki bu dalgalanmalar bu ana başarıyı gölgede bırakmamalı.
Peki tüm bu veriler ışığında kaynaklarda yer alan SWOT analizini kullanarak şirketin bir nevi röntgenini çekelim. Güçlü yönlerden başlayalım.
Başlayalım.
Az önce bahsettiğimiz A+ notuna sahip marka değeri var. 3600 aşkın mağazadan oluşan devasa bir ağ var. Ve benim en çok dikkatimi çeken 30 Haziran 2025 itibarıyla 21,5 milyar TL'lik net nakit pozisyonları.
Bu inanılmaz bir rakam.
Yani borçlarından çok daha fazla nakitleri var. Bu kadar nakitle ne yapabilirler ki?
Bu net nakit pozisyonu şirketin en büyük güvencesi ve en stratejik silahı.
Neden?
Bu şirketin yeni mağaza açılışlarını, teknoloji yatırımlarını veya yeni girişimlerini dışarıdan bir kuruş borçlanmaya ihtiyaç duymadan tamamen kendi kaynaklarıyla finanse edebilmesi demek.
Çok büyük bir esneklik.
Özellikle ekonomik belirsizlik dönemlerinde rakipleriniz kredi bulmak için çırpınırken sizin kasada 21,5 milyar TL'nizin olması dev bir avantaj.
Bu parayla yeni bir şirket satın alabilirler, e-ticaret altyapılarını daha da güçlendirebilirler.
Ya da Migen Enerji'ye daha agresif girebilirler.
Aynen öyle. Finansal esnekliklerini en üst düzeye çıkarıyor.
Zayıf yönlere baktığımızda ise kaynak iki noktaya dikkat çekiyor. Birincisi, bu kadar çok sayıda ve farklı formatı yönetmenin getirdiği operasyonel karmaşıklık.
Mantıklı.
İkincisi ise 0,81 olarak belirtilen cari oran. Finansla aram çok iyi olmasa da cari oranın birin altında olmasının genelde pek iyi bir işaret olmadığını biliyorum.
Hı.
Bu, şirketin kısa vadeli borçlarını kısa vadeli varlıklarıyla ödeyemediği anlamına gelmiyor mu? Bu bir risk değil mi?
Bu harika bir soru ve ilk bakışta kesinlikle bir risk gibi görünüyor. Teorik olarak evet, haklısın.
Ama
Ama perakende sektörünün dinamiklerini anladığımızda bu durumun Migros gibi devler için aslında bir güç işareti olduğunu görüyoruz.
nasıl yani?
Şöyle ki, Migros ürünlerini rafa koyar ve çok hızlı bir şekilde belki birkaç gün içinde satarak nakde çevirir ama o ürünleri aldığı tedarikçisine ödemesini 60, 90 hatta bazen 120 gün sonra yapar.
Aa, doğru.
Buna negatif işletme sermayesi döngüsü denir. Yani şirket aslında tedarikçilerinin parasıyla kendi operasyonlarını finanse ediyor.
Vay canına.
Bu durum şirketin likiditesini ve nakit akışını ne kadar etkin ve güçlü yönettiğinin bir kanıtıdır. Yani o düşük cari oran aslında bir zayıflık değil, bir verimlilik göstergesi.
Bu bakış açısı gerçekten durumu tamamen değiştiriyor. Fırsatlar ve tehditlere de kısaca değinelim.
Değinelim.
Fırsatlar tarafında Türkiye'de hala büyümekte olan e-ticaret pazarı ve az önce detaylıca konuştuğumuz Emigen, MoneyPay gibi yeni iş alanları öne çıkıyor.
Hı.
Tehditler ise hepimizin yakından hissettiği konular, sektördeki özellikle indirim marketlerinden gelen yoğun rekabet ve yüksek enflasyonun tüketici harcamaları üzerindeki baskısı.
Evet, bu özet durumu çok iyi anlatıyor. Fırsatlar şirketin proaktif adımlarıyla doğrudan bağlantılı, yani geleceği kendileri inşa etmeye çalışıyorlar.
Doğru.
Tehditler ise daha çok kontrol dışı, makroekonomik faktörler. Şirketin bu tehditlere karşı en büyük kalkanı ise yine o başta konuştuğumuz güçlü bilançosu ve kasasındaki devasa net nakit pozisyonu.
Peki tüm bu derinlemesine analizden sonra sizin için geriye ne kalmalı? Benim aklımda kalan en net resim şu.
Nedir?
Migros, 70 yıllık köklü bir perakende devi olmasına rağmen son yıllarda adeta genç ve dinamik bir teknoloji şirketi gibi davranıyor.
Çok doğru bir özet.
Fiziksel gücünü, yani binlerce mağazasını ve bu mağazalardan yarattığı muazzam nakit akışını, market alışverişinin çok ötesine geçen bir ekosistem inşa etmek için kullanıyor.
Finans, medya, enerji gibi alanları kapsayan bir dijital ekosistem, bir kaldıraç olarak kullanıyor o gücü.
Aynen öyle.
Ve bu da bizi son bir düşünceye getiriyor.
Kaynaklar, Migros'un fintech, medya ve enerji gibi alanlardaki yatırımlarını detaylandırıyor. Bu noktada size şu soruyu bırakalım.
Evet.
10 yıl sonra Migros'u hala bir süpermarket zinciri olarak mı, yoksa veriye dayalı bir teknoloji ve hizmetler ekosistemi olarak mı düşüneceğiz?
Çok iyi soru.
Alışveriş yaptığınız yerin aynı zamanda bankanız, size özel reklamlar sunan medya ajansınız ve gelecekte belki de elektrikli aracınızın şarj istasyonu olması sizin için ne anlama gelir? Bu sorunun cevabı sadece Migros'un değil, perakende sektörünün de gelecekteki yönünü belirleyecek.